MoonStar'dan merhabalar. Bugün sizlere batık ekonominin yeni başı Mehmet Şimşek'ten söz edeceğim. Ben İrfan Galip Dumlu. Saklı Hayatlara hoş geldiniz. Videomuza başlarken kanalı takibe almayı, beğenileri ve paylaşımları da lütfen unutmayın. Mehmet Şimşek, Recep Tayyip Erdoğan'ın bu da Kürt dediği ekonomi sihirbazı el çabukluğunu birkaç aya göreceğiz. Gelin 67. hükümetin Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in hayatına kısa bir parantez açalım. Sonra Erdoğan'ın onu nasıl bir girdabın içine çektiğini ve Şimşek'in hesaplarına bir bakalım. Mehmet Şimşek 1 Ocak 1967'de Gercüş'ün Arıca köyünde doğdu. O dönemde Gercüş Mardin'e bağlıydı. Şimdi Batman'ın ilçesi. 8 çocuklu ve çiftçi bir ailenin çocuğu Şimşek. Babasının adı Hasan, annesinin adı Mehdiye. Annesi ve babası Türkçe bilmiyordu. Mehmet Şimşek de Türkçe konuşmayı ilkokulda öğrendi. Yokluk içinde geçen çocukluğun ardından soluğu başkentte aldı. 1988'de Ankara Siyasal'da iktisadı bitirdi. Orada bir yıl araştırma görevlisi olarak çalıştı. Çocukluğunda köyünden çıkmaktan korkan genç Mehmet'in yeni hedefi yurt dışında bir hayat kurmaktı. Etibank bursuyla İngiltere'ye gidip yüksek lisans yaptı Şimşek. 5 yaşındayken annesini yitirmişti. Yüksek lisans yaparken de babasının vefat haberi geldi. Master'ını tamamlayıp Türkiye'ye döndü. 3 ay Etibank'ta çalıştı. Gazetede gördüğü iş ilanıyla Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nde ekonomist oldu. Kıdemli ekonomist sıfatıyla 4 yıl boyunca analizler yaptı burada. Aldığı maaşı da mecburi hizmet olarak Etibank'a verdi. Büyükelçilikteki görevi sayesinde Amerika'da oturma izni aldı. 1997'de New York'ta Wall Street'in kapısına dayandı. UBS Bank'ın hisse senedi analiz biriminde işe girdi. 1998'in başında İstanbul'a döndü. Deutsche Bank menkul değerler bölümünde çalışmaya başladı. Merrill Lynch'te Akdeniz bölge sorumluluğunu üstlendi. Orta Avrupa ve Rusya analizleri de yapmaya başladı o dönemde. O sırada bölge ülkelerinin başbakan ve başkanlarıyla iletişimini iyice güçlendirdi. 2005'in sonunda Merrill Lynch'in bölüm başkanlarından biri oldu. Hatta o günlerde Ali Babacan'ın özel çabalarıyla Merkez Bankası Başkanlığı'na aday gösterilmişti Şimşek. Ama Ahmet Necdet Sezer'den vize çıkmamıştı. Mehmet Şimşek'in ilk eşi İngiliz bir finansçıydı. 1998'de İstanbul'da tanıştı ikili. 99'da da Türkiye'de evlendiler. 2009'da boşandılar. Mehmet Şimşek 2010'da peyzaj mimarı Esra Kara'yla evlendi. 3 çocukları var. Şimşek vatandaşlık konusunda hat-trick yapmış bir siyasetçi. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığının yanı sıra ABD ve Birleşik Krallık vatandaşlığı da var.
Mehmet Şimşek, Recep Tayyip Erdoğan, Ahmet Davutoğlu ve Binali Yıldırım başbakanlıklarında kurulan hükümetlerde görev aldı. 2007, 2011, 2015'teki çifte seçimde AKP milletvekiliydi. Ekonomiden sorumlu devlet bakanlığı yaptı. Başbakan yardımcılığı yaptı. Ekonomik Koordinasyon Kurulu Başkanlığı yaptı. Ekonomiden sorumlu bakanken Yüksek Planlama Kurulu, Özelleştirme Yüksek Kurulu, Savunma Sanayi Yüksek Koordinasyon Kurulu, Ekonomi Koordinasyon Kurulu, Para Kredi ve Koordinasyon Kurulu, Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu üyeliği görevlerini de birlikte yürütüyordu. Maliye Bakanlığı da yaptı. Birlikte çalıştığı bürokratlarla görece başarılı bir bakandı. 2013'te Avrupa'da yılın Maliye Bakanı seçildi. Aynı yıl Foreign Policy dergisi onu dünyanın en etkili 500 kişisi arasında gösterdi. 2018 seçimlerinde Şimşek'in yolu AKP ve Erdoğan'la ayrıldı. Mehmet Şimşek'in en meşhur ekonomi yaklaşımı çerez hesabı biliyorsunuz. Muhalefetin devlet kurumlarındaki makam araçlarına yönelik eleştirileri vardı. Devlet kurumlarındaki araçlara harcanan para Türkiye'nin milli gelirinde, bütçesinde çerez parası değil diyerek israfı savundu Şimşek. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 3 milyonluk arabaya çerez diyorlar, o parayla yüzlerce emekli aylığı ödenir karşılığını verdi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de bu çerezden biraz da milletimiz istifade etsin dedi. Millet istifade edemedi ama Bahçeli çerez bahçesinde gününü gün etti ve etmeye de devam ediyor. İngiliz ekolünün ünlü temsilcisi Şimşek asgari ücrete ilişkinde çok eleştirildi. CHP asgari ücreti artıracağını vaat ediyordu onun bakanlığı döneminde. Şimşek ise buna karşıydı. Siz asgari ücreti 1500 liraya çıkarttım derseniz devlette asgari ücretli çalışan yok, işçiye en büyük zulmü yaparsınız dedi. Kılıçdaroğlu sen ayda 15 bin lira alırken bu devlete yük olmuyor mu diyerek Şimşek'i eleştirdi. Hey gidi günler tadındaki bu rakamlar elbette mazide kaldı. Şimdilerde 15 bine Şimşek parmağını bile şıklatmıyor. Şimşek ve AKP 2013 sonrası politikalarla ülkeyi adım adım yıkıma götürdü, ekonomik çöküntüye götürdü. 2018 seçimi yaklaşırken Erdoğan sinyali çaktı, faturayı keseceği ismi belirlemişti artık. Ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'i yerden yere vurdu. Partide kendi ayağımıza kurşun sıkanlar var. Partiye zarar verebilecek tek şey dava şuurunu kaybetmiş kendi içimizdeki arkadaşlarımızdır dedi. Enflasyonun anası da babası da faizdir. Bunu bilmeyenler bilsin. Bunun aksini yapmaya kalkanlar da kusura bakmasın, karşılarında beni bulur.
Ekonomide her kötülüğün anası faizdir. Bunun da lobisi finans kuruluşlarıdır. Açık söylüyorum, devletin bankaları da bunun içindedir. Bunu er geç çözeceğiz diye de ekledi Erdoğan. Onun kötü politikaları nedeniyle Şimşek istifasını vermişti ve Erdoğan buna çok kızmıştı. İstifayı Binali Yıldırım engellese de Erdoğan kafayı takmıştı bir kere Şimşek'e. Sonra da zaten partiden yollandı. Giderken Erdoğan'a şükranlarını arz etmeyi unutmadı İngiliz kibarlığıyla. Fakat Erdoğan'ın kinini bilmeyen yok. Şimşek'e öfkesi geçmedi bir türlü. Öyle birkaç gün, hafta veya ay değil, onun öfkesi yılları aşıyor. 2019 sonunda partililere seslenirken konuyu yine Mehmet Şimşek'e getirdi Erdoğan. Dürüst olmadığını, dolandırıcı olduğunu söyledi. Şimşek'i meydanlarda yuhalatan isim de yine Tayyip Erdoğan'dan başkası değildi. Erdoğan'ın eski yakın mesai arkadaşlarından Ali Babacan, yeni kabine için Mehmet Şimşek'in ismi ortalıkta dolaşırken önemli bilgiler paylaştı kısa süre önce. Aklı olan mevcut sistemde gelip görev almaz dedi ama Şimşek görevi aldı. Babacan Şimşek'i dürüst biri olarak tanımlıyor. Geçmişte bakanlık yaptığı dönemde Mehmet Şimşek'e Erdoğan'ın aylarca randevu vermediğini aktarıyor Babacan. Şimşek'le Erdoğan'ı Londra'da yıllar önce tanıştıran isim Ali Babacan'dı. Şimşek özünde Babacan'ın ekibinden. Erdoğan ekonomiyi kurtarması için Babacan'ın adamından medet umar hale geldi. Mehmet Şimşek Babacan'ın sistemdeki son adamıydı. Bizzat Babacan böyle tanımlıyor Şimşek'i. 2018'de Berat Albayrak'a görevi devredince Babacan'ın tüm adamları sistem dışına itilmiş oldu. AKP cephesi Mehmet Şimşek'in ekonomiyi düzelteceği iddiasında, aslında bunu daha çok algıları yönlendirmek için yapıyorlar. Şimşek seçim öncesi Erdoğan'la yaptığı görüşmede aktif siyaseti düşünmediğini belirtti. Ama Erdoğan'ın ikna edemeyeceği kişi sayısı sınırlı bu dünyada. Karşılıklı pazarlıklar sonrası tekrar Erdoğan'ın bakanı olmayı kabul etti Şimşek. Nurettin Nebati görevini oh çekerek Mehmet Şimşek'e devretti. Şimşek Hazine ve Maliye Bakanı olduktan sonra çok net konuşmuştu. Rasyonel bir zemine dönme dışında seçenek kalmadı dedi. Ekonomist Erdoğan'ın dünya ve piyasa gerçeklerinden uzak yaklaşımına bir meydan okumaydı bu. Herkes Şimşek'in gerekli yetkiyi aldığını, şartlarını Erdoğan'a kabul ettirdiğini düşündü. Merkez Bankası'nın faizleri %20'ye çıkaracağına bile kesin gözüyle bakılıyordu. Hatta sonraki süreçte %40'ların görülebileceği değerlendirmeleri yapılıyor. Şimşek virajı alıyor derken Erdoğan dümene tokatı çaktı. Bazı arkadaşlar faiz politikalarında Cumhurbaşkanı ciddi bir değişime mi gidiyor gibi bir yanılgının içine düşmesin.
Ben burada aynıyım dedi. Eskiden olduğu gibi düşük faiz, düşük enflasyon teorisiyle çalışmaya devam edeceğini vurguladı Erdoğan. Arkadaşlara yetkiyi verdim diye de ekledi. Yani ekonomi için şimşekler çaksa da saray kafasında değişen bir şey yok. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur diyor Erdoğan hala. Kameraların önündeyken durduğu yeri değiştirmediğini vurguluyor. Diğer taraftan da faiz artırımına şimşeği kalkan yaparak onay veriyor aslında. Şimşek faizi artırdığında Erdoğan'ın teorisi de rafa kaldırılmış olacak. Bu sırada biraz geri çekilip Şimşek'in etki gücünü de gözlemlemiş olacak Erdoğan. Şimşek'i teste tabi tutuyor. İşler düzelmezse Şimşek sonucuna katlanacak. Şimşek ve Erdoğan cephesi farklı tellerden çalıyor. Memleketin en önemli ve acil sorunu ekonomi, döndürülmesi gereken borç yığını Şimşek'in önünde duruyor. Güven ortamının sağlanması ve yeni yatırımcı bulunması lazım. Gerçi Erdoğan o yatırımcıları tefeci ve faiz lobisi olarak tanımlıyor ama olsun. İşte bu noktada AKP'lere göre en doğru isim Mehmet Şimşek. İktidarın değişmesinden umudunu kesen muhalifler de Şimşek'e destek olunmasından yana. Körü körüne destek çağrıları yapılıyor. Finans Profesörü Özgür Demirtaş, Mehmet Şimşek'e hepimiz yardım etmeliyiz, ucundan tutmalıyız. Siyaseti bırakıp problemi çözmeye odaklanmalıyız. Bu memleket hepimizin, durum vahim diyor. Siyaseti bırakmadan destek verse daha iyi olabilir. Çünkü Erdoğan her adımı siyaset için atıyor. Sonra onun eline düşüyor muhalefet. Gazeteci Uğur Dündar da Şimşek ve ekibine tam destek açıklaması yaptı. Siyasi görüşlerimizi bir yana bırakıp sorunu çözmeye odaklanmalıyız. Zira bu ülke hepimizin, kriz derin, durum vahim. O kadar ki başarısızlık ihtimalini düşünmek dahi istemiyorum. Unutmayalım, başka Türkiye yok diyor. Demirtaş ve Dündar'ın açıklamaları paralel. Fakat nasıl yardım edileceğine dair önerileri yok. Sadece siyaseti bırakalım diyorlar. 5 yıl önce seçim gecesi Muharrem İnce bırakmıştı siyaseti. Geçen ay iki seçim arası Kılıçdaroğlu bıraktı siyaseti. Sonuç ortada. Yeni AKP iktidarında uygulanacak ekonomi politikaları Türkiye'de bazılarının daha da zenginleşmesine neden olurken faturalar yine sıradan vatandaşın boynuna dolanacak. Ekonomi yönetiminin ne yapacağını bilen yok. Herkes işi gücü siyaseti bırakıp Şimşek'e yardım eli uzatırken o ve Erdoğan siyaset yaparak yerel seçimlere gidecek. Hazineyi eksiye düşüren Erdoğan yönetimi yerel seçime kadar kendini kurtaracak bir modeli millete dayatacak. İstanbul'u, Ankara'yı ve hatta İzmir gibi CHP kalelerini geri almanın derdinde saray. Büyük belediyelerin rantı büyük oluyor. 5 yıldır bozulan besin zincirini tekrar onarmak istiyorlar. Bunun için de Mehmet Şimşek'e büyük rol düşüyor.
AKP 2002'de sıcak para ekonomisiyle iktidara geldi. Yurt dışından yüksek faiz garantisiyle gelen para sıcak para. Rant için kullanılıyor bu para ve AKP Türkiye'sinde rantın karşılığı da inşaat. Her bir dolar 1,5 dolar oluyor ama 2 dolara dönüşmüyor. Fazla durmuyor, geri gidiyor. Adı da zaten bu yüzden sıcak para. Rant ekonomisine, yolsuzluk ekonomisine can veriyor sadece sıcak para. Soğuk para ise endüstri ve imalat sanayisinde kullanılıyor. Yurt dışından bulduğunuz 1 doları sisteme sokup üretim yaparak 2 dolara dönüştürebiliyorsunuz. Bunun 1,5 dolarını borçlu olduğunuz yere veriyorsunuz. Kalan 50 senti de ekonomiye kalıcı olarak kazandırıyorsunuz. AKP hep sıcak parayla iş yaptı. Bu nedenle hep inşaat iktidarı olarak anılmaya mahkum oldular. ABD ile yaşanan Rahip Brunson krizine kadar işler böyle gidiyordu. Kriz Brunson'ın 2016 sonunda casusluktan tutuklanmasıyla patlak verdi. 2017'de Erdoğan Brunson için ABD'ye takas önerisinde bulundu. Ben görevdeyken kimse onu alamaz falan dedi. 2018 başında bir AKP klasiği olarak FETÖ'cü ilan edildi. Müebbet hapis cezası verildi. Ardından ABD yaptırımları başlayınca yelkenleri suya indirdi Erdoğan. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Adalet Bakanı, dönemin Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ABD'nin kara listesine alınınca Trump'a boyun eğdi ve Brunson'ı ülkesine gönderdi. İşte bu süreçte Türkiye'ye sıcak para akışı durdu. Türkiye'yi terk etmeyen yabancı sermayeye de Erdoğan hazine garantisi verdi. Gerekirse hazineyi sizin için boşaltırım, beni terk etmeyin dedi. Dediğini de yaptı. Hazine tam takır kuru bakır oldu. Bu söz verilen kesim büyük oranda İngilizler. O dönemlerde Erdoğan Hazine Bakanı'nı da yanına alıp adadan para istemeye gidiyordu. İngilizler de paralarını Katar, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler aracılığıyla Türkiye gibi otoriter yönetimlerin hizmetine sunuyor. Sarayın paraya en sıkıştığı dönemde ekonomiyi Berat Albayrak yönetirken Amerikalı danışmanlık şirketi McKinsey ile işbirliği gündeme gelmişti. Mehmet Şimşek ve Ali Babacan tarzını uygulamak istemişlerdi. Bu ikili AKP'nin pozitif hamleler yaptığı, Avrupa Birliği'nin desteğini aldığı dönemlerde Türkiye ekonomisinde söz sahibiydi. Onların pasifize edilmesinin ardından Erdoğan Meksika modeli, Hint modeli, Çin modeli ne varsa denedi. Berat Albayrak ve kayınpederi ilkesiz ve disiplinsiz bir ekonomide tüketim artarsa her şey yolundaymış gibi görünür anlayışına sahip olduklarından her alanda tüketimi pompaladılar. Bu yönüyle Batı ekonomilerine benzerlik iddiasında bulundular. Tabi bu süreçte Türkiye tükene tükene 2023'e geldi. Mehmet Şimşek de siyasetten uzak kaldığı dönemde eski hayatına döndü. Uluslararası finans ve fon işlerine odaklandı. İngiltere'nin de bu anlamda ciğerini bilen bir isim zaten kendisi. Şimdi Erdoğan yönetimi paraya fena sıkıştı. McKinsey gibi, IMF gibi dış güçlere teslim olmaktansa Mehmet Şimşek'le anlaşmayı seçti.
Yarın öbür gün Şimşek bakanlıktan alınsa da uluslararası şirketi bu işten karlı çıkacak. Şimşek Batmanlı bir ailenin çocuğu. Bizi hep Batman'a götürüyor fakat kendisini Londra'da aramak gerek. Mehmet Şimşek Batman çocuğu olmaktan çok Londra'nın çocuğu. Her an faturanın kendisine çıkarılacağını bile bile o saray kabinesinin içine boşu boşuna girmedi Şimşek. Ekonominin başına bir CEO gibi atandığı ortada. Aslında sarayla Şimşek arasında yapılan şey bir iş sözleşmesi. Sınırları, hareket alanı belli. Bizi düze çıkar ve karşılığını al anlaşması bu. Erdoğan ekonomiyi tırnak içinde profesyonellerin eline bıraktı. Merkez Bankası'nın başına getirilen Hafize Gaye Erkan olayı da böyle. Onu başka bir videoda anlatacağız. Başarılı olurlarsa devam ederler, olmazlarsa eski işlerine geri dönerler. Bizim çocuklar yapamadı, profesyonelleri kullanıyoruz şimdi diyor saray. Fakat Türkiye ekonomisi öylesine batık vaziyetteki çıkış yolu kolay olmayacak. Şimşek'in başarılı olması için muhalif insanlar bile destek çağrıları yapıyorlar. Bunun nedeni de Şimşek'in profesyonel kimliği. Erdoğan da damadı, eşi, dostu getirmedik, işi bilen birini getirdik ama o da çare olamadı diyebilecek bu sayede. Enkazı Şimşek'in kucağına bırakıp kendini yine kurtaracak. Yeni Maliye Bakanı kucağında bombayla geziyor. Ya Erdoğan'ın günah keçisi olacak ya da batık ekonominin kurtarıcısı. Tabii Şimşek de bunun farkında. Siyasi kariyerine kariyer katmanın derdinde değil elbette. 2018'de McKinsey ile danışmanlık anlaşması yapılamadı ama 2023'te o anlaşma Mehmet Şimşek'le imzalandı. Şimşek'le birlikte Ankara yönetimi tekrar ABD'deki, Avrupa'daki ekonomi zirvelerinin kapısından içeri girebilecek mi göreceğiz. Merkez Bankası'nın başına getirilen Gaye Erkan'ı Erdoğan'ın seçtiği haberleri çıktı. BDDK'nın başına Erdoğan'ın adamı Şahap Kavcıoğlu geçti. Şimşek'in bundan haberi bile olmadı. TÜİK gibi diğer ekonomi kurumlarının başına kimler gelecek? Şimşek'in tasarrufu olacak mı bunlarda? Hep birlikte göreceğiz. Bugün Saklı Hayatlar'da Mehmet Şimşek'in hikayesini anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.